Bir başka Dead by Daylight videosuyla herkese merhabalar. Bugün <clears throat> Palyaço oynayacağız. Palyaço ekran dön yavaş yavaş. Şimdi bugün biraz adamları biraz da olsa yavaşlatacağız. Save the Best for Last, Obsession hariç diğer Survivor'lara vurduğum zaman token alıyorum ve her tokende hızlanıyorum. Üçüncü tokenden sonra vurduktan sonra toparlama hızlanıyor. Pop Goes the Weasel, Gen ilerlemesini yavaşlatacağım. Dying Light alacaktım. Dying Light'ı daha çıkartamadım buna. O yüzden Thanatophobia aldım. Her survivor yaralandığı zaman %4, maksimum %16'ya kadar Repair, Healing ve Sabotage'da yavaşlıyorlar. Lullaby aldım. Her astığım kişide token alıyorum ve bu token skill check'lerin sesini hem değiştiriyor, değiştiriyor derken yani geciktiriyor ya da azaltıyor. Maksimum token ulaştığım zaman da sessiz skill check oluyor. En sevdiğim add-on'u Clown'un. Gaz attığım zaman gazın etkisinde olan Survivor 30 saniye boyunca Exhausted status effect alıyor. Bu da demek oluyor ki yorgunluk veren perklerin hepsi etkileniyor. Dead Hard, Sprint Burst vesaire, Balance Landing gibi bir sürü perk'ü kullanamıyorlar. Bu da benim gazımın alanını %10, aynen %10 büyütüyor. Bakalım oyun nasıl olacak. Evet, uzun bir lobi bekleme sürecinden sonra sonunda girebildik oyuna. Fena bir harita gelmedi aslında. Bu haritaya çok dikkat edilmesi gerekiyor aslında. Çünkü harita iki bölümlü olarak görünmese bile aslında iki bölümlü bir harita. Doktor oynamıştım galiba burada en son. Videoyu attım şu an, atmadım şu an emin değilim. Çünkü bu videoyu ne zaman atarım o da belli değil. Buradan anlayacağınız üzere adamlar yanlış yanlış yapmışlar. Paleti indirecek herhalde. O pencereyi kullanabilirdi aslında.
Duyuyorum seni. Save the Best for Last'te 3 stack'imiz oldu arkadaşlar. Bu da Lullaby'nin ilk stack'i. Bu gen'i yavaşlatıyoruz çünkü buraya gelecek. Shack tarafına dönüyorum. Orada gen yapan vardı. Artık yok. Büyük ihtimal Claudette kurtardı onu. Tanafobiyamız şu an etkili. Ay pardon. Aa, sıkıştım, sığamadım. <laughs> Tamam, bu adamı yerde bırakıyoruz. Çünkü daha yeni kurtarıldı. Ona bir şans daha verelim. Çıkalım hemen buradan. Herkes o tarafta galiba. Aynen, gen yapan yok. Ki özellikle şu ana binanın gen'i çok önemli. Mutlaka bunu yapın. Çünkü buradan looplayıp şu yan taraftaki Z ve T-wall'lara girebiliyorsunuz. Bu da takım için çok iyi. Katile döndürmek. Şuradan gitmiş. Şuraya girmiş. Sprint Burst. McMahon Big Brain. Gel. Palette bekliyor herhalde. Yanlış yere girdi. Aynen. İndir paleti, muhteşem. Bu palet güzel aslında. Bu paleti şöyle kullanabilirsiniz. Şu yandaki yapı var ya, bu yapıya girip bu yapıyla birleştirebilirsiniz. Ve o zaman daha da iyi olur. Gen bitmek üzere ortadaki. Seri bir şekilde oraya gitmem gerekiyor. Katil olduğunuz zaman Survivor'ı kovalarken bir taraftan haritayı da kontrol edin. Şu gen bitmek üzere. Aynen. O zaman şuna vurayım ben. Bak. Saklandığını zannediyor.
Ne kadar hızlandığıma bakın arkadaşlar. 7 stack oldu. Bir tane daha vurduğum zaman 8 stack. Dead Hard. Yapmayın. Şunu yapmayın işte. Şu gen de bitmek üzere. Hemen buna da bir Pop Goes the Weasel. Lullaby 3 stack oldu. Bunu salıyorum. Jeneratörü vuruyorum. Tekrar gidiyorum. Şu an adamlar istese Gen Rush yapabilir fakat Lullaby etkisinde oldukları için yapamayacaklar. Biraz esnek oynarsam belki. Gel. Her yerden patlatıyorlar. Gördüğünüz gibi palette bekliyor. Bu oyunda kesinlikle palette beklemeyin. Palet indirecekseniz palette beklemeyin. %80 yani fail olursunuz. Bekliyorsanız da paletin öyle bir ucunda bekleyin ki katilin haberi bile olmasın. Lullaby 4 stack. 5. stack'ten sonra hiçbir skill check olmayacak. Ve saçmalayacaklar adamlar da. Bu gen'e daha dokunmamış kimse. Soldan ses geldi. Ses kasmayı mutlaka ama mutlaka önemseyin. Bakın buradan da ses geldi. Şu jeneratörü vuruyorum Pop Goes the Weasel'la. Benim build'im biraz toksik build. Normalde ben hayatta toksik katil oynamam. Ama beni buna zorladılar. Niye derseniz dün oynarken adam yani SVF oynuyoruz. Oynarken işte adam alabileceği bütün toksik perkleri alıp sluglayıp işte kafa sallamalar falan bilen böyle şeyler yapıyor. Ve inanılmaz camp yedik dün. Yüksek ranklar campliyor, düşük ranklar camplemiyor. Videolara falan çektim zaten. Zamanı gelince paylaşacağım. Dedim ulan dedim bir ben camplemiyorum, tanımlamıyorum galiba dedim. Bir yarın ben bir clone videosu çekeyim dedim. Ki clone inanılmaz toksik oynarım ben oynarsam. Şu an görüldüğü üzere. Bunların rankı kaç merak ediyorum yani. Benim rankım şu an 6 mı 5 mi herhalde yanlış hatırlamıyorsam. Bakalım. Orada cam patlıyor herhalde. Aynen. Şu an gördüğünüz gibi her yerden patlatıyorlar. Hayır, totemime dokunamazsın.
<laughs> İşte bu hatayı yapmayın. Clown'un gazından Dead Hard'ı kurtaramazsınız. Dead Hard'da kurtulamazsınız. Evet, konuşamadım. Clown'un gazının içerisindeyken, o etkideyken Dead Hard kullanarak kaçamazsınız. Kendinizi bu şekilde kurtaramazsınız. Bunu da unutmayın. Şimdi ben biraz bu taraflarda campleyeceğim. Sebep totemim burada. Meg de burada. Ha, Sprint Burst'um vardı değil mi? Ha. Sprint Burst aslında güzel perk arkadaşlar. Fakat mantıklı kullanılırsa güzel perk. Burada palet de yok. Buraya geleceğini biliyordum bu adamın. Tek bu adam bu totemimin burada olduğunu biliyor. O yüzden bunu biraz uzağa asıp bu adam kurtarıldığı zaman bir daha gelip bu adamı düşüreceğim yerde. Bakın ne kadar yavaş gen yapıyorlar, gördünüz mü? Heal'lemeye çalışıyorlar ve her skill check kaçırdıkları zaman korkup kaçıyorlar. Bu gen hatırlarsanız %80-90'dı. Artık değil. Nereye kaçmış? Bak kaçıyor, gördünüz mü? Shack'e doğru kaçıyor. Buralarda gen yok. Şu arkada var bir tane. Adamları bak pushladım buraya doğru. Arka genleri rushladılar. Bir tane daha gen yaparlarsa arka tarafta bu taraf bana kalacak. Hiç ilerlememe gerek kalmayacak oyunda. Burada böyle beklesem bile campliyor diyecekler. Çünkü bütün genler burada ve ben sadece gen koruyacağım. Haritayı kullanmayı unutmayın bu oyunda. Özellikle yavaş katilseniz, Hunters gibi falan. Mutlaka ama mutlaka adamlar bırakın gen rush yapsınlar. Yapmazlarsa işte o zaman sıkıntı olur. Bırakın. Haritanın bir bölümünü asın adamı. Campleyin biraz orada. Hani haritayı campleyin, yarısını campleyin. 4-5 gen'i campleyin. Adamlar da bırakın orada. Rushlasınlar. Ondan sonra bir bakacaklar. 3 tane gen. Böyle yan yana. Hooklar da burada yan yana. Bak adam yine totemime gidiyor. Geldi toteme. Bunun yerini gösterdi bana. Bu yaptığı hiç etik değil aslında ama. Biraz uzağa asıyorum. Çünkü totemim orada. Şu gen'i patlatıyorlar. Demek ki bunu yapıyorlar. Şuna da Pop Goes the Weasel'la vuruyoruz. Hatırlarsanız bu genler 90 falan bitmek üzereydi.
Gördüğünüz gibi hiçbir şey yapmıyorum. Sadece adamlara asıyorum. Totemim yerini bildikleri için de totemimi campliyorum. Şu an totemi camplemeye hiç gerek yok. Şu an alacağımı aldım. Totem patlasa da hiçbir sorun yok. O yüzden patlatıyor zaten. Dead Hard? Yoktu sende Dead Hard. Aa, vardı ama kullanmadım. Bakın ne kadar hızlıyım. Obsession'ıma daha vurmadım bile herhalde oyunda. Obsession kim? Alex diye biri. Claudette. Vurdum Obsession'a. Ama asmamış olabilirim. Barbecue olmadığı için şu an emin değilim. Claudette şu gen'i çok istiyor Claudette. O yüzden buralarda takılıyor olabilir. Meg arka tarafa koşmuştu. Bir de Clown'da ve Hunters'ta balta ve toksik o şeyi atarken ne kadar çok elinizde böyle tutturup böyle düz atarsanız o kadar ileriye ve hızlı gider. Bakın şimdi. Bir şuna bakın. Bir de şuna bakın. Bakın ta nereye gitti. Totemden vazgeçecek misin? Bunlar SVP mi değil mi bilmiyorum. Şu an iki kişi kaldılar oyunda. Tamam, totemi salabiliriz şu anlık. Biraz haritanın diğer tarafına takılayım. Şu an hiç gen yapmıyorlar gördüğünüz gibi. Hiç kimse gen yapmıyor. Totem arıyor olabilirler. Önemli değil artık. Yani Lullaby'ı aldığınız zaman size iki tane kill versin Lullaby. Ondan sonrası önemli değil. Meg'i gördüğünüz gibi köşelerden kaçıyor. Büyük ihtimal Meg'dir o. Saklanıyor. Meg main Big Brain arkadaşlar. Nereden bildin? Claudia totemimi temizledi.
Gördüğünüz gibi bakın. Lullaby öyle bir etki yaptı ki adam ne gen yapıyor ne bir şey yapıyor. Haritanın köşelerinde saklanıyor. Hatch bulmaya çalışıyor. Mutlaka kullanın. Yani adamları öyle bir yerden vurun ki adamlar şaşırsın, ne olduğunu şaşırsın. Ne oluyor falan desin böyle. Şu an hiç kimse gen yapmıyor. Adama doğru gidiyorum şu an. Büyük ihtimal Claudette kurtarmaya gelecek. Claudette'i asıp adamı da asıp oyunu bitirmeyi düşünüyorum. Kaçabilirlerse kaçarlar ama inisiyatif kullanıp hiç kimseyi kaçırmayı düşünmüyorum bu oyunda. Claudette buraya sürünüyor. Meg buraya sürünüyor. Neredesin Claudette? Claudette'i gördüm. Aha, Claudette'i kaçırdım. Vururken. Claudette şuralarda takılıyor. Shack'e girecek. Shack'te palet var mıydı hatırlamıyorum. Varmış. Shack'teki paleti indirmek zorunda şu an. Dolaba mı girdin? <laughs> Iron Will var galiba. İlk asışım. Obsession perk'ı aldığınız zaman kesinlikle Obsession'larınıza dokunmayın. Hele böyle Save the Best for the Last gibi perk aldıysanız. Çünkü Çünkü Obsession'ıma vurduğum zaman stacklerim 2 kat azalıyor. Bu sebepten dolayı ben de Obsession'ıma hiç bulaşmadım. Sadece vurdum ve kaçırdım. Bakalım şimdi ne olacak? Kobe attı. Kaba tabirle tabii ki. Yani attempt atıp kaçabildi. Normalde attempt atanları ben salarım oyunda. Fakat şu an hiç salmak istemiyorum. Diğer adam yerde ölecek. Kaldırdı adamı. Oradan birini mi gördüm acaba? Bu haritada Claudette için çok güzel saklanma alanları var. O yüzden Claudette'i özellikle Iron Will'i ve o giydiği koyu kıyafetle bulmak gerçekten şu an zor. Ama adamlar şu an gen yapmak zorundalar. Bu da demek oluyor ki kimse kaçamayacak gibi gözüküyor. Meg köşelerde saklanıyordu genelde. Köşelerden bakacağız. Şu an hatch de yok. Anahtarlar olsa kaçamayacaklar. Bu oyunda şu an gereksiz uzadı. Benim için katil oyunu dediğiniz 10 ya da 15 dakika en fazla. Ondan sonra ben gerilmeye başlıyorum. Sıkılmaya, sinirlenmeye başlıyorum. Yani illa diyorlar ki bizi yerde sulaklayarak öldür falan yani. Yaparım, hiç acımam. İkisi de şu an saklanıyor oyunda. Yani ikisi de saklanıyor. Evet, bir tane gen yaptılar.
Şöyle gireyim bir. İndir paleti. Tamam. Bekledim ki paleti indirsin. Ben Claudette'in peşinden gitmek istiyorum çünkü bu adam yerde ölecek. İndir paleti. Yerde öl. Claudette'in kaçmasını istemiyorum. O yüzden hatch'i bulup önce ben davranmayı düşünüyorum. Ve hatch'i de buldum. Şöyle bekliyoruz. Claudette'in kaçmasına izin vermiyoruz. Ya iki tane gen yapar ya da hatch'e gelir. Claudette'in girdiği perklere bakacağım. Büyük ihtimal Iron'ı zaten var. Onun harici full saklanma perkleriyle girmiş olabilir. Hatta belki self carry bile almış olabilir ki köşelerde heal'lenip heal'lenip saklanıyordur. Sıkıldım artık. Evet, burada olduğunu çok tahmin etmiştim zaten. Çünkü ben diğer taraftayım. O buradaydı. Saklanıyordu. Burada indirebileceğim bir palet yok. Ve seni yerde öldürüyoruz. Hak ettim bunu. Hadi bakalım sürün.
Bugünkü videoda böyleydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Beğenip like atmayı unutmayın lütfen. Yorumlarınızı da bekliyoruz. Evet. Rank 4. Boosted. Iron Will. Self-care almıştır demiştim. Bakın self-care de almış. Gördüğünüz gibi. Bu zaten Mac'ti galiba. Spin Burst'lü. Bu da ayrı. Yani gördüğünüz gibi rank fark etmiyor. Mesela ben şu an rank 15 olsam ya da rank 16 olsam bana rank 4 ya da 3 gelecek. Ama hiçbir şey yapamayacaklar gene aynı. Gördüğünüz gibi rank hiçbir şey ifade etmiyor artık. Beğenmedim oyunu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Aşağıdan Discord linkim var. Gelebilirsiniz. Bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.